Merhaba arkadaşlar, merhaba gençler, merhaba kardeşlerim. Toprak Game kanalında uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Friday Night Funkin'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sözü fazla uzatmıyorum, bugün Pico haftasını oynayacağız. Öncelikle daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız, bu arada sesim çok az geliyordur, şimdi kısalım şunu. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum ve biraz sessiz olacağım. Şu Pico'yu bir duyun ya. Evet arkadaşlar, bu arada program değişti demiştim. Bundan sonra programa gideceğim. Program haftaya dediğim gibi yapmaya başlayacağım videoları. 2 günde bir video. Hafta sonu büyük ihtimalle tepki çekerim hafta sonu. Ben yanlışlıkla izle açtım değil mi? Yok işte normalde açtım. Neyse. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada Monster için de özel bir video yapabilirim. Ne yaptım lan ben? Neyse arkadaşlar, Monster'ı çekebilirim dediğim gibi. Ama evet arkadaşlar, bu mod paketlerimiz bayağı fazla var. Öncelikle onu söylemek isterim.
1, 2, 3.
Philly diye girecek. Philly bence en kolay. Tek elle oynuyorum şu an. Facecam olsa açıp gösteririm diğer elime. Facecam yok. Mobilden oynuyorum zaten. Tek elle oynamamalıyım. Tek elle şu an parmak şıklatıyorum. Buradan anlayabilirsiniz. Neyse evet arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Birazdan Pico iyice bilgisayar olacak.
Acaba telifli müzik var mı lan? Ana Miku mod telifli. Doğru. Arkadaşlar Miku çekmeyeceğim. Miku çekeceğim dedim herhalde ben ilk videoda. Miku mod demiştim. Miku mod çekemem abi, telifli. Neyse arkadaşlar. Diğer modları çekelim. Sky modumuz var. Başka ne modumuz var? Aklıma gelmiyor şu an. Viti modum var. Mis, Viti mod. Mis ya. Tabii. Tabii maalesef arkadaşlar. Tabii modda zehir efekti maalesef. Çünkü mobil geri zekalıca. Bye. Arkadaşlar bu şarkıyı da geçtik. 6 misle. Ve BLAMMED. Evet arkadaşlar. Bunu nasıl geçeceğim bilmiyorum. Bir dakika, bir ses geliyor. Bir saniye, videoyu kesmem lazım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ve BLAMMED. En iyisi be ya. Kral be. Kral şarkı. BLAMMED. Kalitesi beatbox'ımı yaptıktan sonra geçiyorum. Kalitesi beatbox demiştim. Neyse. Blamed'i FC'leyeceğim. Bu da challenge'ımız olsun arkadaşlar. BLAMMED FC'ledim. Evet arkadaşlar, video başlığı da olur ha. BLAMMED FC'lersek. Kolay olur ama yine de bence ilgi çeker. Amacım arkadaşlar ilgi çeken başlık bulmak. Evet arkadaşlar, ilgi çekici başlık fikri gitti. Ben normalde Zavodilo'yu perfectliyorum arkadaşlar. Ben bunu nasıl perfectliyorum ya? Savante modumuz var. Söylemeyi unuttum bak. Çok yavaş olunca beynimi yakıyor. Başlıyorum. Bu arada arkadaşlar şey biliyorsunuz, normal bilgisayar sürümünde shift ve ıska basmadığınız sürece sikleri saymayı bırakmıyor. Yani muhteşem basmaları saymayı bırakmıyor. Ama arkadaşlar bu sürümde bırakıyor. Good bassam bile saymayı bırakıyor arkadaşlar. Neyse. Ve sıradaki hafta bu gelecek arkadaşlar. Bu modu gelecek ama sıradaki videoda şu Keko Boyfriend arkadaşlar. Sıradaki video Keko Boyfriend de gelecek bu arada. Keko Boyfriend be. Evet arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, hepinizi çok ama çok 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 seviyorum. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Ne dedim? Saçmaladım. Görüşürüz.